Evet herkese merhaba ben Orkun. Ee, bugün LeHamam'la birlikte Herobrine's Mansion map'i oynuyoruz.
Evet.
Aa, bu sefer sizi susturdum.
Şey
Susturdum. <laughs> Tamam. <laughs>
O zaman ben direkt easy'ye basıyorum.
aynen easy'ye bas.
Easy'ye bas abi, easy oynayalım.
Zaten map'i tanı tanımışsınızdır. Herobrine's Mansion oynuyoruz.
Easy yalnız Z, Z ile olan easy bu güzel.
Evet.
Ben de boss fight mı?
Bu. Ne? Lan.
Daha ha, item.
Dummy tutuyor. Ah! Vurun.
Döv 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 döv. <laughs> A- abi. Ne bu? Ha, plak. Değil. A- abi P V P
Iıı.
İşan.
açık mı? Ha, iyi değilmiş.
Ha, ne çıktı?
Plak.
Müzik sitesi koy.
Aa, plak. Buraya mı koyacağız?
Hı hı.
Koy koy.
Koydum.
Eyo.
Ne çıktı mı? Aa, bana Rotten Flesh çıkmış.
Ha.
O.
Bak.
Lan.
Ha, sen oku Emre bunları.
Ne?
Aynı şey mi yazıyor hepsinde?
Evet, hepsinde aynı şey yazıyor.
Okuyayım mı?
Bakalım.
Save Victor and his friend from the zombies.
Aa,
Şey diyor. Victor'ı e, ve arkadaşını zombilerden kurtar diyor. E, şeyde mansion'ın önündeki.
gene mi fight yapacağız?
Ne?
Hayır abi.
Ne?
Mansion'ın önündeki evde bulabilirmişiz onları.
Çalıyor. Sizde müzik çalıyor mu lan?
Ne?
Men
Müzik çalıyor bende.
Tamam, kısayım müziği.
Tamam abi. Ay.
Kısmı çok güzel. Çıktı çıktı.
<laughs> Peki abi, şimdi çıkmamız lazım buradan.
Müziği kapattım, gene de müzik çalıyor.
Elit Monster abi, şey böyle yaratıklar varmış. Abi nasıl gideceğiz şimdi? Dur. Tamam, başladık.
Ha, ne oldu ya?
Oha. Ha, burayı tanıyorum ben.
Abi şov.
Uhu.
<laughs> Abi.
Hey yo, kılıç bende.
E tamam, devam edelim o zaman.
Aa, canavar.
Ya abi üç kişiyiz, iki kişilik şey var.
Aa.
Ben de müzik çalıyor bir yerde ya.
Bende çalmıyor artık.
O.
Kenan, sana da en kısa zamanda şey bulacağız.
Aynen.
Ne bulacaksın? Ha, kılıç yok bende.
Şey.
Kılıç. Onu diyoruz ya oğlum biz zaten.
Oğlum bu müzik niye çalıyor?
Bence bu zombileri kesmekle uğraşacağımıza direkt koşalım.
Emre, müzik çalıyor mu sende?
Peki.
Abi kapat müziği. Bende duyulmuyor bile.
Abi o şey...
Anam, bunlar ne yapıyor?
Allah Allah.
Bırakın lan Victor'u.
Abi where, where are you abi?
Ah, vuruyor. Vuruyor. Kenan, sana kılıç çık.
Abi şu evdeler işte ha. Aa, aynen onları çözeceğiz şimdi hadi.
O kılıç mı?
Çör abi.
Oha. Hem de şey. Ta, ta...
Oha, zombilere bak, milyon tane zombi.
Aa!
Oh shit.
The Walking Dead. Abi kılıç çıktı, bin tane alın.
Eve mi gireceğiz?
Kenan, sana tahta kılıç yapayım dur.
Oh!
Abi ki adamın şey stone sword'u var, sen diyorsun tahta kılıç yapayım.
Hayır ama kırıldı zordu.
Ha.
Evet. Niye benimki kırıldı hemen?
Çok azdı canı çünkü.
Ha, öyle mi?
Zombiden düştü oğlum o. Al sana bunu vereyim.
At.
Benim de yok abi sword'u.
Oo sword.
O sort. Ben ist ben istiyorum.
Ah.
Victor baba.
Tamam.
Victor mu?
Ha? Victor ve arkadaşı olacak.
Aa hangisi Victor?
Bilmem, bence kıllı olan Victor'dur.
O zaman kimin Sword'a ihtiyacı var?
Benim.
Verdim or. Ha. Vermiştim ama.
Ben üstteyim abi. Çok güzel bir üst katı var.
Ha bak Rotten, Rotten Flesh'e karşılık et veriyor lan, ne güzel. Ben aldım et.
Ben ben de istiyorum.
Öbürü ne veriyor? Öbürü bir şey vermiyor galiba.
O bir dakika. Gold Nugget'a karşı bayağı bir şey veriyor ya. Abi bir dakika, oha. Demonic setlere bak.
Oha, yedi Rotten Flesh'e instant health veriyor.
Abi çok mükemmel setler var. Oha, setlere bakar mısın? Parlıyor falan, mükemmel bence.
Nasıl da ben tıklayamıyorum bunları şimdi.
Tamam, gold nugget kasıyoruz.
Bir dakika abi, et yemem lazım.
<clears throat> Aynen ölüyormuşum ben çaktırmadan.
Aa hakikaten la setlere bak.
<laughs> Abi bir dakika. Abi etimin biri yok oldu. Adama verdim galiba etimi.
<laughs>
<laughs> Adam yemiş.
Fuck.
O mansiyonu bu mu Herobrine'ın?
Evet şimdi bir dakika bir
Vallahi
Abi hala müzik çalıyor, ben kafayı yiyeceğim.
dakika. Nereye gideceğiz acaba? Chest'te quest log falan var mıydı?
bence kesin şunları keseceğiz.
Aynen onları keseceğiz.
Değil, pencere de açık değil ki, hiçbir şey açık değil. Allah Allah.
Birazcık kas, kes abi. Kıs abi.
Dur bakayım bir
Sound'u kıs abi. Sound'u.
komple Minecraft'ı komple kapattın.
Oha, bir şeyler çıktı.
Minecraft'tan geliyor diyor ses hem de.
Ana.
Abi oyunun sound'unu komple kıstın mı? Şey yap.
Bu Mi- Minecraft'sın, tamam tamam.
E... Tamam hallettin mi?
Hallettim hallettim.
Abi artı dokuz set var adamlarda.
Oha
Abi bu ne?
Vallahi ben
bu ne? Abi kaçın ya, manyak mısınız?
Abi çok tatlı.
ölüyorum.
Ben ben istiyorum abi şu setlerden. Yumrukla dövüyorum. Knockback damage'li yumruğumla dövüyorum. Ben de istiyorum o eşyalardan.
O
Elimde arrow var. Artık arrow'lu döveceğim. Aa chest.
Emre şimdi yukarı mı girmemiz gerek? İçeri mi? Oha aya bakın. Texture pack ayı manyak yapıyor.
Oo.
Hani ay nerede, ay nerede, ben de ben de istiyorum. Neredesiniz? Yok öyle bir şey demedim.
Magic yapıyor.
Öyle bir şey demedim. We should visit the şey.
Hmm.
E, Crypt'e gitmemiz lazımmış önce. Kapıyı bir şey kapatıyormuş. Crypt ne acaba?
Creep ne la hakikaten?
Aha, yay çıktı, süper.
Karı gördüm kaydım. Kaymaz olaydım. Ha bak buradan kapı içeri giriliyor.
Aç.
Gelin gelin buradan giriliyor. O girdim. Ay giremedim.
Yalnız çok güzel yapmışlar. <gasps> Aa girilmiyor.
Ge- geri mi ışınlanıyor? Evet. Crypt'e gideceğiz. Gel gel şuradan gideceğiz.
Blocking diyor.
Gelin buradan abi. Karı gördüm kaydım.
Oğlum ben ölüyorum.
Oha abi.
Gel.
Art dokuz setle milyon tane zombi var ve benim kılıcım yok. Neyse hadi. Arrow power. Buçuk buçuk.
Ben sana kılıç vereyim.
Bana da ver.
E verir misin varsa?
Benim de hiç.
<laughs> Niye vermiyorsun varsa?
Gelir.
Benim de yok abi. Var mı?
Al şunu da al.
Abi bana da verir misiniz? Art dokuz iki tane zombiyle uğraş.
Verdim. Ha, almamışsın, yerdeydi.
Alamadım ki. Dur geliyorum. Atın abi. At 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 at
Ah.
Abi çok öleceğim.
at.
Oh ölmedim.
Karı gördüm kaydım.
Oo.
Kaymaz olaydım abi. <laughs>
Ee, ben ölüyorum la, çok kötü durumdayım.
Abi çok güç yapmışlar şeyleri.
Abi easy de oynuyoruz bir de.
Aynen ha, easy.
Hard'ı düşünmedim ben şu an. Neyse ki Infinity Bow var ha. Hepsini uzaktan uzaktan vuracağım.
Oha, Infinity Bow da iyiymiş yalnız.
Ah, Cobweb'e takıldım.
Oha.
Ya direkt şu binaya gireceğim ya.
Oo, bana da bir şey geldi. Enchantlı bol geldi. Unbreaking Infinity. Yes be.
Oh be, güzel bir şey çıktı. Stone Sword çıktı full canlı.
Ha? Kim daha iyi Legolas ha? Ha? Gel.
O gelin gelin beyler.
Ne oldu?
Gelin gelin binaya.
Abi benim canım neden dolmuyor?
O Herobrine'ın mezarı mı bu?
Evet oldu.
Herobrine'in mezarı mı?
Öyle mi?
Hani hani.
Stone Sword'un canı gitmiyor la, süper.
Öyle mi?
Bekleyin beni ya. Beni bekleyin.
Tamam tamam bekleyelim ha.
Oha atladım. Heh, gel.
Çok az canım var ha, chest.
Burada gidecek yer var.
Oha.
Oo güzel güzel şey çıktı la.
Lan.
Aa! Öleceğim. La vurun.
Oğlum bizim de dertlerimiz var. Sadece sana dalmıyor.
Aa, ölüyorum.
Herkes
Öldüm.
La öyle yapıyorsunuz.
Öldüm.
<laughs> öldü la.
Aa, eşyalar gitmedi. Eşyalar gitmedi. Ha ve şeyin hemen tam tam hemen yakında doğdum.
Ha, burada ayarlamışlardı onu.
İyi güzel.
Ha, ayarlamışlar mı? Bir şey çıktı la.
Aynen.
Oha.
Ne o?
Oha, şeyden çıkan armora bak.
Bakayım.
Bana da çıktı bir şeyler.
Abi bu ne?
Sakin sakin. Kaç canın var ya?
Hadi güzel bir şey, güzel bir şey çıksın.
Şimdi şunları mı çek, lever'ları mı çekiyoruz?
Abi sizde niye öyle armorlar var? Bende hiçbir şey yok.
Nasıl armor? Hiç kasamadın mı?
Hayır.
Bize canavardan çıktı.
<laughs> En önden koşturup gidiyorsunuz abi siz. Ner- neredesiniz?
Aa.
Oo, burada biri ölmüş.
Neredesiniz? Ha. <laughs> Ben göremedim ya.
Aşağıdayız.
Karşıya geç Kenan. <gasps> Pardon, pardon, çok yanlış bir şeye bastım.
Ha!
O, o değil de niye aramızdaki kapı kapandı acaba?
Emre.
Abi.
Emre ne yaptın abi? Kapı kapandı, gelin.
Aa!
<laughs> Abi.
Pardon, pardon, ölüyorum.
Okçuları da alıyorum. Abi easy de buysa yani.
Ha, kapı açıldı, geliyor.
Öldürdüm öldürdüm hepsini.
Öl ölmediler tabii.
Ya bir tane kaldı. Oha ya, şuna bak.
Çok oynaşıyor. Ha.
Oo, armorlara bak.
Ölüyordum la, bir kalp. Kalp bile değil, burada anlaşılmıyor ne oldu.
Değişik bir şey. Pantolonu olan var mı fazla da?
Direkt yok yani, fazlayı bırak.
Abi yine öldüm. Abi çok dışarıda doğdum, geliyor.
Kenan çık geri.
Ne var orada?
Ha Kenan.
<gasps> Oğlum çok fazla mob var bu map'te.
Aynen güzel yapmışlar ama ya, eğlenceli.
Aynen he, mobları bir şey mi kırdım ben? Ha.
Abi ben o setlerden istiyorum. O mor seti böyle.
Emre bir şey kırdım.
Abi şu plate'lerin üstüne aynı anda çıksak ne olacak acaba?
Emre.
Geçsen kaçtaki plate'in üstüne?
Oğlum yaptık onu, kapıyı açmak için o, gelin.
Ha.
Ha tamam.
Ne taraf?
Burada
Aa! Aa! Çık çık çık. Dışarı çık. Hayır. Oh, çık dışarı.
Bakayım bir şey yok.
abi yol ikiye ayrılıyor burada.
Lever'ı açayım mı? Açtım lever'ı. Aa, aşağı düştüm.
Al işte.
Beyler gelin.
Ben de geliyorum.
Sizin de gelmez.
Ben ben de atladım.
Aa, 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 canavarlara bak.
Abi öldüm, yine öldüm.
Ben de.
Şov.
Oğlum ölmedim de. Of, öldüm. Ee, ben oha ta nerede düştü öldüm diyordum ben.
Aynı yerde doğuyoruz abi.
Başında doğuyorsunuz.
Abi bence o, o yere atlamayacağız.
Abi atlamamız gerekiyor oraya.
Abi hayır, sol taraftan da ulaşılıyor oraya.
Abi sol taraftan da insan aşağı iniyorsun, sağdan da galiba.
Zombi skeletonu.
O Iron Sword varmış da bende.
Ha pardon, şu karşıdan gidiliyor.
Wow.
Gel gel.
Chestplate çıktı, süper.
I knew it, I knew it. Gel gel. Buradan oraya ulaşılıyor.
Arkana bak Orkun.
Ne var arkamda?
Ölüyordun az daha.
<laughs> Hiç dikkat etmedim bile.
Oo, burası galiba güzel kısım.
Oo, eşyalar alıyorum.
Oğlum canavar öldürün lan siz, o sürekli şeylere bakıyorsunuz.
Eşyalar alıyorum. Valla valla ben eşyalar alıyorum şu an. Şu an canavar manavar hiç benim için önemli değil. Şu an ben ben de ben de full set yoluna doğru gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Ama bak full set oldum ben de ha.
Az Aa, canavar kaka.
Oha, chest'e bak.
Oo, full set geliyor bana. Bir, bir arkadaşa bakıp çıkacaktım. Diamond Sword'lu canavar var ya.
Oo, buraya mı giriyoruz acaba? Ben bir yere girdim.
Nereye?
Blindness oldu la. Anam gelin kurtarın beni.
Neredesin?
Neredesin abi?
Burayım.
İki kapılı yere mi girdin? Aa gör. Şov.
Aa, burası ne?
Bir dakika, set giyeyim üstüme.
Darkness herhalde, şey boss fight var burada herhalde.
Ben anlamam.
Bir dakika, bir set.
Hiçbir şey göremiyorum.
Oh be, full set oldum, çok tatlı oldum.
Sakın aşağı düşmeyin ha.
Infinity bir, Unbreaking X,
Nasıl?
Ne olacağını bilmiyoruz aşağıda.
üç on beş damage, üç on beş damage, üç on beş damage, power.
Oğlum çok yavaş geçiyor.
Allah! Allah!
Abi ne oluyordur biz de gelelim.
Ne oluyor?
Abi o <laughs> sesler ne?
<laughs> Ne oluyor?
<laughs> Abi Allah diyen Emre.
Allah!
Ha, biliyorum burayı ya.
<laughs>
Burası çok zor abi.
Oğlum ölüyordum. Hatta öldüm.
Çok çok zor burası. Kaptan Sparklez'da mı vardı? Bir yerde vardı.
Abi burası korkunç.
Durun oğlum, dışarı çıkın.
Bu ne? Shift'e basın.
Öl burada zaten itemlar gitmiyor ya, sorun yok abi.
Nereye gideceğiz abi?
Koşun direkt abi, koşun.
Bulmaya çalışacaksın şeyi.
Oo mükemmel yap. Abi Enderman. Abi düştüm. Fuck.
Abi o orada bir şeyler bağırdı falan. Ben artık yani deliriyordum.
Aa ışık çıktı.
Abi çıkış. Hayır! Düştüm. Abi ç- çıkışı bulmak çok zor.
Abi ışık geri gitti.
Ben direkt böyle koşacağım.
Ben de gidiyorum öyle.
Aa, ışık hakikaten ha, ilk ışık dur ya, ışık varken bir çıkışı görmeye çalışacağım.
Karı gördüm kaydım.
Ee... Aa, olamaz, çıkmaz bir yola girdim.
Kaymaz olaydım. Abi havadayken vurdu Archer beni. Fuck.
Oo, çıkmaz yol.
Setim çok güzel var ya, F beşe basıp dolaşacağım.
<laughs> Enderman'e vurdum, çok büyük hata. Hayır. Donat.
Aslında torch koyabiliyor muyuz buraya?
Evet.
Hayır. Hayır.
Ha, bir iş işlemiyor.
Hiçbir şey yapmıyoruz.
Zaten işlemiyor torch.
Buldum çıkışı.
Nerede?
Burada.
Sağ ol.
Tamam. T P Ken T P Kenan Nus.
Ha, ben buradan ışıklı görüyorum. Kenan mısın sen?
Aa, bir dakika, bende ışık açıldı açıldı.
Sana doğru koşuyorsun.
Aynen aynen. Şey çıkış. Abi Slenderman. Slenderman skin'i var. Slenderman skin'i var şeylerde.
Aa.
Buradan atlanır mı?
Emre sen oraya, ama çok iyi ayarlamışlar abi ışığı falan.
Bur- Oradan gelmedim ben, uzun yoldan geldim.
Boss Fight Skeleton King mi?
Hı?
Dota.
Visita hadi ventamus pelan.
Of abi bu, bu çok iyiydi ya buradaki şey.
Hani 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 ne var?
Burada hero var.
Oğlum item bir şey bizde.
Acayip bir şey bu.
Oğlum ne var lan, tek yer bu lale.
Ee, ölmüyor bu bildiğin.
Baksana köşeye sıkıştırdık bile.
Oha! Oğlum bir vurdu, uçtum, öldüm. Ana!
Ben pot içeyim.
Canım çok
Ben full dalıyorum.
Regeneration, healing, healing, ay.
Oğlum dalın dalın sıkıştırmamız lazım.
canım çok az ki. Oğlum zaten bir bu vuruyor, bu vur, vuruyor bir uçuyorsun.
Aynen.
Diğer zombileri dövmesek mi önce? Diğer önceleri dövün abi. Önceleri dövün.
Çok iyi vuruyor yalnız hakikaten.
Al sana, al sana, al sana Allah'ın canı.
Abi cobweb'i sıkıştırmamız lazım. Şu cobweb var ya. Ha. Oh oldu oldu oldu.
Oğlum minyonları da ölmüyor ki bunun.
Abi oku nasıl tuttursun şu moronu ya? Tipe bak. Ok tutturacak tip var mı şunda?
Çok feci tutturuyor.
Vallahi yapıştırdı ha.
Ama çok iyi tutturuyor.
Aynen öyle. Oha!
Abi çok oha ya.
Abi Legolas mübarek.
Oha, bir pantolon çıktı bana. Ağlarsın.
Abi ya ölüyorum. Pantolon mu?
Pardon, chest plate.
Kaç armor var?
dokuz.
Ha, iyiymiş. Oğlum şunu gel skelet. Hayır.
Bura!
Sıkıştı.
Oha! Tekte aldılar.
Oo, Orkun'la okla.
Ha kapışıyoruz o. Kim daha iyi?
Okla kapışıyorlar.
Vuramıyorum oğlum buna ben.
Kim daha iyi?
Heh.
Dur dur yukarı sıkıştırdık mı?
Kim daha iyi ha? Ha?
Oha ya.
Ha? Gel buraya.
Abi oha. Abi çok iyi yapmışlar boss'u.
İnanıyorum, öldüreceğim bunu ben.
Müslüm gel buraya.
Hı.
Oha, kılıç kılıç kırıldı.
Geber geber.
Sıkıştır, vur vur vur, vur kafasına kafasına. Öldü.
Ne oldu? Ölmedi ölmedi.
Ölmedi, yok olmuş.
Çok zor ölüyor oğlum bu. Yarım saat sonra biter herhalde.
Nasıl zor ölüyor abi? Ö-
Baksana bak sektiriyorum. Sekiyor.
Kılıcım yok.
<laughs> Öldü lan işte. Şey, C D takın abi.
Aa taç çıktı la. Bakın.